Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kırk iki star hediyesi ve yedi mega kutu açılımı yapacağız. Hemen şöyle dükkana giriyorum. Girmesini bekliyorum. Dükkan neden bu kadar çok kasıyor ki ben de anlamıyorum. Hadi artık. Tamam, girdi. Şimdi şöyle birazcık kaydırıyoruz, kaydırıyoruz, kaydırıyoruz. Ve burada yedi mega kutu ve kırk iki star hediyesi var. Şimdi bunları açacağız. yedi mega kutudan başlayacağım ben. Çünkü mega kutuları daha çok seviyorum. Hadi artık gelsin. Ve geldi. Hadi artık ya. Bu dükkan neden bu kadar kasıyor ya? Hadi artık ama. Heh, geldi. Birinci mega kutumuzdan dört yazdı. Bir şey çıkmayacak muhtemelen. Tahmin ettiğim gibi. Ama bu birinci mega kutu birincinin günü olmaz. Hadi bakalım. İkincisinden kaç yazıyor bakalım. üç. Bundan hiçbir şey çıkmaz. Bir elmas, tamam. Üçüncü mega kutuya geçiyoruz ve kaç yazdı? dört yazdı gene. Neden hiç şansım yok ya. Yine bir şey çıkmadı. Neyse. Dördüncü mega kutu ve beş yazdı. Parlayacak mı acaba? Bastım. Bastım, parlıyor. Allah'ım inşallah karakterler. Allah'ım inşallah karakterler. Amin dedik ve bastım. Ne geliyor? Duello Rico. Güzel. Skin çıkarttık. Şimdi seçe basmayacağım çünkü zaten benim hükümler Rico'm var. Şöyle devama bastık. Ve beşinci mega kutumuz ne çıkıyor? beş yazdı yine. Parlayacak mı? Büyük ihtimalle parlamaz. Daha iyi kostüm çıkarttım. Parladı. Büyük ihtimalle kostümdür bence ama. Allah'ım inşallah karakterdir. Allah'ım inşallah karakterdir. Amin dedik. Bastık. Karakter çıkarttım. Karakter çıkarttım. Karakter.
I might be armless, but I'm in no way harmless.
Karakter. Karakter. Yes be. İşte bu, çok mutluyum şu anda. Neyse çıkarttım ya. Çok mutluyum. Altıncı ve kutumuza devam ediyoruz. Dört, tamam, bir şey çıkmaz. Geç geç geç. Yedi elmas vardı bu arada, güzel. Ve kaçıncı kutumuz hatırlamıyorum. Yedinci galiba, bu sonuncusu. Dört, tamam. Kaç elmas çıktı, kaç elmas? Göremedim. Ha, iki elmas. Ben yirmi iki sandım. Neyse, galiba mektuplar bitti şu anda. Bastım ama bitmiyor. Ne oldu? Kaldı böyle. Alo. Kardeş. Ha. Lan dur, yanlış bir şeye bastım. Şimdi sıra kırk iki star hediyesinde. Bundan bir şey çıkacağını düşünmüyorum. Çünkü ben zaten kırk iki star hediyesinden hiçbir şey çıkmıyor. Hiçbir şey.
Bayağı da elmasım, bayağı altın, bayağı güç puanım, bayağı mücevherim oldu ha. Çok güzel. Çok iyi hissediyorum şu anda. Hadi bakalım. Gel artık. Benim dükkan neden bu kadar kasıyor? Benim internetimde mi sıkıntı var? Telefonda mı sıkıntı var? Dükkanda mı sıkıntı var? Derken destansı ama güç puanı tamam. Yerine geçiyoruz derken gizemli hadi efsanevi diyecektim, olmadı. Fatih Sultan Mehmet. Bu Fatih bu karaktere benzemiyor ama neyse.
Rare.
Yerine geçiyoruz Ender. Süper Ender.
Super rare.
Geç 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 geç.
Super rare.
Süper Ender. Bana efsaneviler lazım.
Rare.
Gizemliler. Bana gizemlilere yollayın.
Rare.
Efsanevilere bakayım.
Rare.
Hadi bakayım.
Super rare. Mythic.
E, gizem sprey. Yani ama neyse zor.
Rare.
Ender.
Rare.
Ender.
Epic.
Destansı
Epic.
Destansı bir kere. Oğlum çok iyi şeyler çıkıyor abi. Bunun style'larına hiç böyle şeyler çıkmazdı. Hep destansı falan geliyor, gizemli artık yeter.
Mythic.
Oğlum üç kere gizemli geldi, hiçbir şey çıkmadı. Bok gibi.
Rare.
Neyse.
Legendary.
Biliyordum aga. Karakter bir şey çıkacak. Şimdi yani. Normal. Normal.
Epic.
Oğlum çok iyi şeyler çıkıyor ha. Yani enderli yüksek oluyor ama bok çıkmıyor.
Super rare.
Neyse.
Rare.
Hadi artık bir karakter daha istiyorum.
Rare.
Bir karakter daha, bir karakter yetmez bana. Bir karakter bir kostümün.
Legendary.
Aga bu. Neyse. Bir karakter. Ronaldo diyerek açacağım bunu. Ronaldo. D J Frank galiba. Güzel skin çıkarttık. Bayağı iyi. Ama ben de mağarada Frank var ama D J Frank. Neyse şimdi seçe basayım şimdilik.
Rare.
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 Rare. Super rare.
Super rare. Rare. Super rare.
Tamam, bayağı iyi şeyler çıktı.
Epic.
Ama neden yavaş açtım ben de bilmiyorum. R T rozeti. Sprey işte. Bende R T yok.
Super rare.
Mükemmel.
Super rare.
Süper Ender. Süper Ender.
Super rare. Epic.
Destansı.
Rare. Rare.
Neden R T yok? Neyse gitmesinler daha iyi benim için yani.
Rare.
Hemen gitsinler ki ne var?
Super rare. Super rare.
Beni
Rare.
Oğlum yeter lan. Beş parmakla basacağım. Destansı. Hey geldi. Mega sprey, bende Meg yok ki. Dur bir dakika. Yoksa bana Meg ve A T çıkacak anlamına mı geliyor? Ee, ne alaka bilmiyorum değil mi?
Rare.
Geç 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 geç. Bitti galiba. Böyle kastığında genellikle bitmiş oluyor. Ve sanırım bitti. Kasma artık dükkanı, kasma kasma. Gene Hank'e bastım. Güzel, kırk üç elmasımız, on bin altı yüz seksen sekiz altınımız, üç bin sekiz yüz üç mücevherimiz, üç bin on sekizde mücevherimiz oldu. Bayağı iyi. Bayağı iyi. Dur lan, dükkanda hala ücretsiz bir şey var. Herhalde günlük hediye. Madem günlük hediye alalım onu da yani, değil mi? Bastım şu anda dükkana ama. Hı. Günlük hediyeyi de alalım. beş kredi, beş kredi, beş kredidir. Supercell'in beş kredi yolladığında bizden beklediği performans inanamıyorum. Evet geç. Hadi tamam sensin adam. Hadi ya. Ben neden günlük hediye aldım ki? Dakika, bu kadar kasacağını biliyordum kesinlikle. Ama mükemmel bir, aşırı bir şeyler çıktı bence. Bir karakter üç kostüm yani kötü ama neyse. Şimdi şöyle savaşçıları tıklıyoruz. Şurada hemen Maisie'mizi buluyoruz. kırk dört karakter var artık. Of of of. Şu asilleye bak. Çok istiyordum ben Maisie'den ve çıktı. Güzel. Bir de Bibi'ye yıldız gücü çıkarttık. Güzel. Bir de nerede Frank? Frank nerede? Frank'e D J Frank kostümü çıkarttık. Bir de Rico'ya Rico'ya adını unuttuğum bir kostüm çıkarttık ama nerede Rico? Hı, şurada. Kostümlerden bakıyoruz. Ha, şu kostüm diğerleri Rico çıktı. Oğlum bende de Rico'da kaç tane kostüm var lan? Neyse. Hiper iç Hükümdar Rico var, mücevher hükümdar Rico var, elmas hükümdar Rico var. Ya ya benim hesabım mükemmel değil. Tabii kırk dört karakter birazcık az ama neyse. Neden az? Çünkü benim şansım yok. Bana Style'lerden ve Loot'lardan hiçbir şey çıkmıyor ama bu sefer çıktı. Hala bir yanıp sönüyor oğlum, ne oluyor? Başka ne kaldı? Neyse. Dükkanda yeni yazıyordur, ona bakayım. Bakayım, bakayım da bakayım. Ne oluyor lan? Günlük hediyede mi yeni? Hiçbir şey, yeni bir şey yok ya. Boş yere dükkana girdim. Neyse. Şu spreylerden mi alsam lan?
Hangisini? Neyse sonra bakarız. Evet. Bugünkü videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoya kadar görüşürüz. Bence güzel bir kutu açılımıydı ve hepinize bye.